Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Car Parking Multiplayer Challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Oyundaki B M W'leri toplayıp ya da vazgeçtim, Mercedes'leri toplayıp challenge yapacağız arkadaşlar. Yapalım. Bu Mercedes değil, Mercedes. Siyah yapalım. Modifiyemizi çekelim. Yollara dağılalım. Arkadaşlar ama like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Güzel oldu bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bende her şey kapkara oldu. Yazalım. TikTok. Arkadaşlar TikTok hesabıma TikTok arkadaşlar TikTok hesabım Kadir Piri sıfır arkadaşlar. Beyaz bir B M W resmi var. TikTok TikTok. Üstlerine de Kadir Piri sıfır yazalım. Sıfır. Oldu mu arkadaşlar? Kadir Piri sıfır arkadaşlar oldu. Şöyle arkadaşlar. Yok çek ya.
Plaka yapalım. Şunu yazalım. Ne yazalım arkadaşlar? kırk iki Kadir kırk iki oldu arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Bugün sadece Mercedes'ten oynayacağız. Sadece Mercedes çok sıkıcı oldu. Hep değişik değişik arabalar kullanıyorduk. Bugün sadece Mercedes'leri satın alıp kullanacağız. Hadi bak, geçmiş olsun. Of. Evet. Az daha oyun arkadaşlar. Olmuş mu arkadaşlar? Kapkara duman bırakıyor. Sesini alalım. Şişe yapıyor arkadaşlar. Bak yapıyor. Bakın nazlı buzu gidiyor. Nasıl oldu arkadaşlar? Arkadaşlar araba burgere gidelim hemen. Arkadaşlar sizin like'larınız ve yorumlarınız bana çok önemli. Abone olmasanız bir an like atıp ve yorum atın. Bir oldum arkadaşlar modifiye.
Çok vurduk. Arkadaşlar araba çalalım diyeceğim. Arkadaşlar öbür B M W'mize, aman öbür Mercedes'imize geçelim. Şu an bile yedi dakika oldu. Çok konuşmadık bile arkadaşlar ya. B M W çel B M W'ye alışmışım kullanmaya. Kullanalım. Sürekli onu kullanıyordum. Mercedes challenge. Mercedes. Burada bir Mercedes. Çekici mi? Aa, B M W. Ya. Aa, Mercedes. Millet bunu çok yakışıklı bir modifiye ediyor. Var ya arkadaşlar, akıllara zarar modifiyeleri yapılıyor. Arkadaşlar ben bastım arabayı tam basarım. Böyle yeni kalkık hiç uğraşmam. otuz üçte kalabilir. Doğumuzu öne ayarlayalım. Kanat spoilerımız bu olsun. Jantlarımız şu olsun. Kapkara. Arkadaşlar ben siyah niye yapayım? Jantlarımız da parlar. Of açtı. Öyle olsun. Kapkara yaptık. Şimdi plaka hazırlayalım mı? Yok. Sade modifiye yeter arkadaşlar. Turbo, lastik, egzoz. Arkadaşlar bunların bir ayarı var. Ben onlara göre böyle karışık atma bakmayın. Ben bayağıdan beri bu oyunu oynuyorum. Orijinalini çok oynadığım için çok sıkıldı canım orijinalde arkadaşlar. O yüzden işte ben bu bunun o yüzden hileli çekiyorum size arkadaşlar. Hileli indirmeyi gösterdiydim. İndirin arkadaşlar, muhteşem, sınırsız. Alamadıklarınızı alıyorsunuz. Paralı olanları alamıyorsunuz arkadaşlar. Bizde paralı bir B M W var. Biri bize beleşe sattı onu. Ağzına. Şimdi direkt yaptırmaya bas. Güzel gidiyor ama arkadaşlar.
Evet. Direkt tamirciye koşalım arkadaşlar. Biz arabamızı düzeltelim. Yamuk gezersek olmaz. Of arkadaşlar Doğan var. Doğan challenge'ı de yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar videodayım. Herkes otele gelsin diyelim. Karabalık. Evet arkadaşlar. Bir tane daha Mercedes deneyeceğiz. Baksanıza arkadaşlar ne yapmış. Öf ya, bir sokamadık şuradan bir araç. Arkadaşlar şöyle havalı havalı girelim. Kaplamaya bak. Arkadaşlar şöyle bağırtalım. Arkadaşlar arabamız güzel. Burger'de satalım mı arkadaşlar? Kaçım bizimki de Mercedes. Mercedes zamanımızın en havalı arabası arkadaşlar. Of arkadaşlar. Gidelim öbür Mercedeslerimize bakalım ve alalım. Başka Mercedes ara arayalım var. Aha B M W, B M W. Uf, Mercedes'in kralı. Double K yapalım da. Arkadaşlar şu inişi görüyor musunuz ya? Dur az kaldıralım.
Bas gitsin işte. Yok, bunu arkaya atalım. Arkadaşlar rengi olmamış. Siyah yapalım. Basıklılığını kaldıralım. İyi, şimdi öne ayarlayalım. Bağırtalım. Arkadaşlar Brawl Stars seri istiyorsanız yorumlara yazın. Brawl Stars orijinal oynayacağız. Bunu kupam yok, yeni başlayacağım. Belki bak arkadaşlar söz veremem. Söz veremem. Ha, plaka yapalım arkadaşlar. Ne yazalım? Hmm, kırk iki D Z ve bizim arabanın plakası doksan. Arkadaşlar annem. Lan buna ne oldu? Arkadaşlar yazımız bozuldu. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz on beş dakika olmuş. Bu son mevzudu. Kapanışımızı lütfen yapalım. Annem kız annem telefondan çekip kendim atıp öyle YouTube'a atıyorum arkadaşlar. Evet. Geldik. Az önceki hatayı yapmayalım. Arkadaşlar bakalım bir. Nasıl bağırıyor?
Şimdi bir test edelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar, kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.